Hayırlı Ramazanlar, hayırlı geceler arkadaşlar. İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Dershanesi'nden yine süper, ses getirici güzel bir ders yapacağız. Son günlerde gerek Shorts'ta, gerek Facebook Reels'te pay yaptığımız paylaşımlar oldukça ses getirdi. Bilhassa neydi? M E B öğretmenlerine kapak. Ee, bu başlığı niye kullanıyorum? Çünkü bu başlığı kullandığım iki videoda rekor kırdı. Birisi on üç bin yaptı, birisi on bir buçuk bin yaptı. Yani on binli rakamlar bizim, bizim kanalımız küçük bir kanal. Öyle çok ünlüler falan bilinen bir kanal olmadığı için binli rakamları bile birkaç yılda görüyorduk. Dolayısıyla onun algoritması öyle olduğu için çok insana ulaşıyoruz. Şimdi M E B deyince de e, devlet okullarındaki görevli öğretmenler hemen bir tepki veriyor, alınıyor. Kardeşim siz M E B'e bağlısınız da dershaneler Ermenistan Milli Eğitim Müdürlüğü'ne mi bağlı? Milli Eğitim Bakanlığı, bütün Türkiye'deki kurum kuruluşlar, ister özel öğretim olsun, ister e, formal, informal hepimiz devlete tabiiz. Yani M E B deyince M E B'i de parsellemişler Milli Eğitim Bakanlığı'nı. Şimdi hem Maliye Bakanlığı hem ders, e, Milli Eğitim Bakanlığı dershaneleri denetliyor. Tabii bu arkadaşlar biraz refleks olarak e, böyle tepki veriyor. Şimdi niye? Arkadaşlar Türk Milli Eğitim Sistemi geriye gidiyor. Bizim feryadımız bu. Okulları mecburi kıldılar on iki yıl. Çözüm olmadı. Liseleri mecburi kıldılar. üç yıldan dört yıla çıktı. Yine çözüm olmadı. Eğitim fakültelerini dört yıldan beş yıla çıkarttılar. Yine çözüm olmadı. Yani hani halk arasında çok şey cinsellik için kullanılıyor. Yani çoğunlukla e, kaliteden ziyade skora gidiyorsun. Kalite diye bir şey yok. Kalite tam tersi baş aşağı gidiyor. Adam iki rekat düzgün namaz kılamıyor. Onu terafi kılıyor, evabin kılıyor. Adam gibi iki kıl ya. İki kıl güzel kıl. Yani e, bunu biz eğitimde de rastlıyoruz. E, şimdi örnekler vereceğim. Videonun sonuna da sonuna doğru harika bir çalışma yapacağız. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? E, son günlerde niye bize sataşıyor biraz öğretmen arkadaşlar? Grup yöneticilerine falan şikayet ediyorlar Facebook'ta. Bazı gruplardan bizi attırıyorlar. E bizim amacımız onların iyiliği. Yani hani kendini peygamber yerine koymuyoruz ama bütün peygamberleri de kavmi taşladı. Yani ne yapalım? Şimdi şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Ee, Y X ifadesi H X çarpı G X olan iki fonksiyon olsun. Y'nin türevini alırken, y'nin türevini alırken y üssü x çarpımın türevi denilen bir kural yapmışlar öğretmenler. Buna da değineceğiz. Bak videonun sonunda buna da değineceğiz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Diyor ki işte birincinin türevi çarpı ikincisi. Sonra bu kez birinci sabit kalıyor. İkincinin türevi diyor. Şimdi bunu referans kabul ederek, bunu doğru kabul ederek şimdi bunu veriyor. Sonra konu başlığı kitap yazıyorlar. Çayımızdan alalım. Diyorlar ki bu da bu sefer bölmenin türevi. Bölmenin türev kuralı diyor. Ne diyorlar? Şöyle yapıyor. Bu kez başka tabii bu bununla bu karışmasın. Yx ifadesi e, hx bölü gx olsun. Bu sefer şöyle bir kural yapıyor. Diyor ki birincinin türevi, yani üsttekinin türevi çarpı alttaki diyor. Bak. Burada artı demişti ya, burada eksi diyor. Eksi. Bu sefer üstteki sabit diyor. Çarpı alttakinin türevi g üssü x bölü diyor alttakinin karesi. Gx'in karesi. Buna çarpmanın türevi diyor, ezberletiyor. Buna da bölmenin türevi deyip ezberletiyor. Şimdi arkadaşlar ben ilkokul ikinci sınıf dahil üniversiteye, tabii üniversitede kendi arkadaşlarım ve üniversite okuyanlara özel ders verdim. Bir üniversitede bir öğretim görevlisi olarak ders vermedim, hocalık yapmadım ama ilkokul ikinci sınıf dahil ortaokul, lise, dershaneler, hatta dershanelerin çok alt katı, YÖS gruplarında bile ders verdim. Yabancı uyruklu öğrenci, İranlı eski bakanların devrik iktidarları vardı, İsviçreliler vardı, Moldovyalı çocuklarımız vardı, efendime Rusya'dan vardı, Fransa'dan, bizim Türkiye Cumhuriyetlerden vardı. Yani bir sürü çocukları yetiştirdik biz. Şimdi, şimdi şöyle bir durum var. Arkadaşım bunu ezber verdin. Hadi bunu verdin diyelim. Bunu niye veriyorsun? Sürekli ezber üzerine bina koyuyor. Diyor ki hocam biz sınava hazırlıyoruz. Hayır, biz hayata hazırlıyoruz. Sınavın da canı cehenneme. Sınavda lanet olsun. Bu sınav yüzünden biz geri gidiyoruz. Bizi mahveden bu sınavdır. Öğretmenler sınava hazırlıyoruz ayağına, yüzlerinden çok sırtları der öğrenciye dönük. Ya hocam yüzünden ne gördük de arkandan bir tarafından ne göreceğiz? Deyiverirler adamı. Şimdi bizim yakınmamız bu. Eğer şu topluma bir faydamız olsa ne güzel. Şimdi son günlerde şunu yapıyoruz. Arkadaşlar bu doğruysa buna ulaşabilirsin. Bazı öğretmenler de diyor ki hocam diyor, sen diyor bunu diyor ezber diyorsun ama bunu diyor kendin ezber. Lan bir tanesini ezberlettin diyelim. Onun üstüne onu o temele koyarak bina inşa etsin çocuk. O oltayı kullanarak balıkları yakalasın artık.
Sen yani oltayı verdin, hadi çatalı, misineyi verdin. Tamam, hazır aldık. Onu fabrikada imal etmedi, demiri eritmedi. Madem bunu verdin, balığı bari kendi tutsun. Avlarını yakalasın. Şimdi bunu biliyorsan bak buna nasıl ulaşırsın? Şöyle yapalım. Şurayı çizelim. Şimdi e, gerek Reels'te gerek Shorts, Short'ta anlattık ama o, burada e, orada hep süreyle sıkıntı, sıkıntımız var. Şimdi ben diyorum ki aynen devam edelim. Şunu alayım ben. Şu kısmı, şu kısmı, şunu alayım. Birinci yol. Birinci yöntem yol. Metot. Şimdi birinci yol. Şöyle yapalım. Şunu kaldır. Y eşittir, Y eşittir Hx çarpı, bunu yukarı çıkarıyorum. Nedir? Üzeri eksi bir. Üzeri, üzeri eksi bir, e, G üssü eksi bir şeklinde yazarsam ters fonksiyonla karışır. Şöyle yazarsam G'nin tersiyle karışır. Onun yerine şöyle yapalım. Tam tamamının üzeri eksi bir kullanalım. Şimdi bu ifadeye çarpımın türevini uygulayalım. O zaman Y üssü x, o ifadeyi uygulayalım. Nedir? Birincinin türevi h üssü x çarpı ikinci, bunu da paydaya atarak yapalım. Hani g üssü eksi biri şöyle aşağıya gx yapalım. Artı bu kez bu sabit arkadaşlar, bu sabit bunun türevi, üstte türev nasıl? Üzeri eksi bir öne gelir. Burayı eksi yapar. Sonra g üzeri ne olur? Eksi bir öne gelir, üstü bir azalır. Gx'in bu sefer eksi ikinci kuvveti çarpı nedir? İçinin türevi. Şimdi üstü hallettikten sonra içeri girdik. Bu da g üssü x'tir. Ya hocam bunu aşağı attım. Bunu niye aşağı atmıyorsun? Tamam, aşağıya atalım şöyle. Gx'in karesi dedim. Aşağıya attım. Şöyle nasıl yapayım? Şimdi bunu aşağı attığım zaman şurayı bir güzelleştirelim. G üssü x'i de buraya çekelim. Bunu buraya attım. Ne vardı burada arkadaşlar? G üssü x vardı. Ya payda eşitliyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Bununla çarpıyorsun. O zaman bunu çarptığında kare olur. Buraya da ne gelir? Gx'in kendisi gelir. E ortak payda. O zaman yazalım. H üssü x çarpı gx eksi hx çarpı g üssü x türevi bölü gx'in karesi. Şimdi arkadaşlar bak itiraf ediyorum ben, yani belki matematik öğretmeni her gün üç dört sınıfa girdiği için belki o karıştırmayabilir. Ama kardeşim sınava giren öğrenci diyor lan artı mıydı eksi miydi?
Bunun karesi miydi, bunun karesi mi? Bazen kare yazıp bunu sınavda tereddüt düştü. Ya ben bunu yaptım ama acaba doğru mu yaptım? Çocuğa biz çıkış yolunu göstermiyoruz. Ne yapıyoruz? Bu böyledir. Bunu bir ayet gibi görüyor ve ezberliyor sınava kadar. Üniversiteye girdikten birkaç yıl sonra bu konuları da hatırlamıyor ve yapamıyor. Şimdi bu birinci yoldu. İkinci yol yapalım. Hadi. Ee, ikinci yolda nereye sıkıştıralım? Peki şuraya sıkıştıralım. Ay bunu silmesi yok. Silelim, tamam. Şunu silelim, şunu silelim. Evet. Nerede benim ifadem? Şu. Hepsini sileyim, şu kalsın. Şurası bana kalsın. Evet. Şunu silelim. Yalnız ben bunu odakladım mı ya kamerayı? Kamerayı odaklamayı unuttum galiba. Ben şunu bir odaklama yapayım. Vallahi video bitti. Odaklamadık. İnşallah. Görüntüyü idare edip ne yapalım? Şimdi şunun türevini alacağız değil mi? Bölmenin türevi. Şimdi bunu bu tarafa çarpma olarak atıyorum. İçler dışlar çarpımı diyorsunuz siz. Atalım. O zaman burada yx çarpı gx eşittir hx. Hani bölmenin türevini alırken aslında bunları yer değiştiririz. Senin amacın ne? Burada neyi bulacağız? Y üssü x'i, yani bölmenin veren ifadenin türevi. O zaman gelin her tarafın şu çarpmanın türevine yine gittik. Türev alalım. Burası ne oldu? H üssü x. Burada yapacak bir şey yok. Buraya çarpmanın, madem ben bir çarpmanın kuralını biliyorum, onu baz kabul ettim. Onun üstüne bina ediyorum. Ee, birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci bu sefer sabit çarpı ikincinin türevi. Benim amacım ne? Kim, kimi çekmek arkadaşlar? Şunu çekmek. Evet, kırmızı kalemi siyah uç koyarsan zamanla siyahlaşmaya başlar. Bunu nasıl çekebilirim? Önce bu karşıya eksi olarak geçer. Ee, y üssü x çarpı gx, bunu yalnız bırakacağım. Karşıda bu vardı. H üssü, h'ın türevi h üssü x. Eksi bu o tarafa, bak bu karşıya geçti, ne oldu? Yx çarpı g üssü x oldu. Yx'i zaten sen biliyorsun bak. Yx neydi? Yx neydi? Yx gördüğüm yere ne yazabilirim ben? Bunu yazarım. Ha hocam onu yazmadan şunu bir yalnız bırak, tamam. Y üssü x eşittir. Gx her tarafa bölü olarak geçer. Bölü gx bölü gx, bunu karşıya bölü olarak attık.
Ha hocam yx'i de yerine yazalım. Peki burada yazalım. H üssü x bölü gx <coughs> eksi yx gördüğüm yerine yazacağım. H bölü g. Hx bölü gx çarpı g üssü x bölü gx, onun da karesi olur. Peki aynı Roma, her yol Roma'ya çıktı. Payda eşitliyorsun. O zaman burası kare oluyor. Buraya bir tane g geliyor. E, ortak paydayı aldığım zaman bölmenin kur- Yani şöyle bir şey var. Öğrencinin biri çık. Yani hocam bu bölmenin kural olduğunu nereden biliyorsun derse. Hatta size daha da kötüsünü söyleyeyim. Bak yılların öğretmenim kanalları görüyorsunuz şudur. Şu çarpımın türevi var ya. Gel geriye dönelim. Şu ifade. Hadi buraya yazalım. Yx eşittir. Yx eşittir. Ee, bu da hx çarpı gx olsun. Ve y üssü eş, x eşittir. Efendime söyleyeyim. Bu ne? Çarpmanın türevi. H üssü x çarpı gx artı bu kez hx sabit gx'in türevi. Bak hoca arkadaşların yüzde doksan dokuzuna söylüyorum. Matematik hocalarının yüzde doksan dokuzuna. Bir gün aklı başında bir canavar gibi çocuk size sorar çıkar der ki hocam, hocam çarpımın türevinin buna eşit olduğunu nereden biliyorsun derse vallahi tezeyi avuçlarsınız. Ben size söyleyeyim. Bunun türevinin bu olduğunu nereden biliyorsun? İspat için yapman gereken, yapabileceğin tek bir yol var. Nedir o? Türevin tanımına gideceksin. Türevin tanımı y üssü x nedir? N üssü x nedir? Türevin tanımı. Limit x, pardon h kullanım. H giderken sıfıra e, y x artı h eksi yx bölü h'ın tanımının bu çarpıma uyarlayacaksın. Hadi gücünüz yetiyorsa matematik altyapınız, ha, iyi bir üniversiteden kitap bulur, inceler çıkarırsanız çıkarırsınız. Hadi uygulayın bakalım. Ben bunu şeyde, şeyde fark ettim. Daha yeni fark ettim yıllar sonra, birkaç yıldır. Ee, Maxwell denklemlerinde e, e, Maxwell denklemlerinde yaparken e, şimdi şöyle nasıl yapsak? Elektrik alan ve manyetik alan geçişinde. Ee, şimdi nasıl yap gösterebilirim acaba diyorum. Şimdi şu elektrik alan olsun. Tamam, bu elektrik alan olsun. Bu yine böyle düzlem olsun. Ee, Y'si X'i olsun. Bir de manyetik alan var. Manyetik alan da üçüncü boyutta nasıl gösterebilirim şimdi ben bu Z eksenini. Şunu da şöyle göstereyim. Z ekseni. Elektrik alan buysa, elektrik alan buysa, manyetik alan da e, Yapabilecek miyim bilmiyorum. Ha, ona dik. Düzlem farklı. Manyetik alanın düzlemi e, X, Z olsun. Elektrik alanda gördüğünüz gibi X, Y düzleminde. Şimdi elektrik alanda sonsuz küçük bir artış, çok küçük bir artış, sonsuz küçük bir artış, manyetik alanda sonsuz bir küçük artış yapmıyor. Manyetik alanı sonsuz, e, bunu bir H kadar çok küçük arttırmıyor. Ama elektrik alanın manyetik alan tarafında, e, çünkü karşı düzlemdesin. Buradaki sonsuz küçük artış bunun formülünü değiştirmiyor. Ama buradaki sonsuz küçük artışın burada bir sonucu sonuç değiş, sonucunu değiştiriyor. B'de değişim yapmıyor. Şimdi gel sen buraya, hadi bu limitin tanımını buna uygula. Çok güçlü, güzel, iyi matematikçiysen gel buna uygula. Bunun buna eşit olduğunu göster. Şimdi arkadaşlar tamam, bir tane ezber verdik. Mecburiyetten gerçekten teknik ve ağır bir matematik istiyor. Bir felsefe istiyor. Ama bölmeye de kural vermeyelim. E yine de hadi hocam sınavlarda öğrencilere zamandan kazandırmak için bunlar verilebilir, verilmez değil. Fakat oraya gidiş, hatta açık kitap sınavlarını yaparsın, çocuklara ispatını göster dersin. Benim de arkadaşlar bu mevcut test sistemi bizi geri götürüyor. Mutlaka açık kitap sınavları yapılması lazım. Hatta nasıl ki milli, milli takım teknik direktörleri, basketbol, voleybol, beyzbol neyse kendi çalışacağı oyuncuları kendi seçiyor değil mi? Türkiye'nin kaderini etkiliyor. Şimdi bugün Merkez Bankası'nın yönetimindeki tamamı Boğaziçi Üniversitesi ekonomi mezunu, doğru mu? O zaman Boğaziçi Üniversitesi'ndeki hocalar kendi çalışacağı öğrencileri en az yarısını kendi seçmeli. Bugün bir ODTÜ, bugün İstanbul Üniversitesi, bu hocalar yani bir Cerrahpaşa tıp fakültelerimiz, bugün Akdeniz Üniversitesi, buradaki hocalara da yüzde yirmi, yüzde otuz kontenjan vereceksin. Çalışacağı öğrenciyi kendi mülakatıyla seçebilir. Efendime söyleyeyim, çocuğun sınavda testleri çözdükten sonra kitapçıkları üzerinden de değerlendir. Ben der ki kardeşim bu çocuk bu soruları kaçırmış ama ben bu adamı istiyorum diyecek. Yani bunlar Türkiye'yi ileri atar. Öbür türlü ne olur? Kendi aramızda yer değiştiririz. Ahmet Bey'in kızı Hasan Bey'in oğlunun önüne geçmiş olur. Ama dünyada ne olur? Geri gideriz. Bizim aklımız bu kadar eriyor. Bakalım sizden nasıl dönüşler olacak. Bu videoda çok uzadı. on dokuz dakika. Herkes kendine mukayyet olsun.